Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bu videomda sizinle birlikte Game Guardian ile nasıl para hilesi yaparsınız onu göstereceğim arkadaşlar sizlere ve hız hilesini nasıl yaparsınız bunları göstereceğim. Büyük ihtimalle bunlar sizin işinize yarayacak arkadaşlar. Ondan dolayı göstereceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer videolarda yine Game Guardian ile ilgili videolar gelecektir. Car Parking'de hakkında. İlk olarak Levels'e giriyoruz. Birinci bölümü seçiyoruz. Ondan sonra Game Guardian'a giriyoruz. Buradan Car Parking'i seçiyoruz. Sonra şu altta şu yer var, biliyorsunuzdur inşallah burayı. Oraya tıklıyoruz en alta. Bir kere orta yerine tıkladık. Ondan sonra buradan sizde şöyle olacaktır. Bakın bu şekilde olacaktır. Buraya tıklıyoruz. Birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü ve beşinciyi ve altıncıyı kapatıyoruz. Yedinci açık oluyor. Anonymous açık kalacaktır ve diğerlerinin hepsi kapalı kalacaktır. Kaydete tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şu sağda play butonunun, sağdaki play butonunun hemen şuradaki büyütecine tıklıyoruz. Ondan sonra buraya 60 yazıp yeni arama diyoruz. Buradan float kırmızı olanı seçeceksiniz. Bu. Evet. Buldu. Şimdi GG'ye bir daha tıklıyoruz. Burayı iptal diyoruz. Sonra büyütecin solundaki kalem butonuna bir tane tıklıyoruz. Buraya 6 tane 9 yazıyoruz. Pardon, 7 tane. 7 tane 9 yazıyoruz. Evet diyoruz. Sonra çarpıya tıklıyoruz. Other Levels'a tıklıyoruz. Ondan sonra 3. göreve tıklıyoruz. Çok abartmayın arkadaşlar, olmaz. <laughs> Tekrardan deniyorum arkadaşlar. Ben burayı hızlandıracağım. Ben burayı siz yapın. Evet, buraya 60 yazıyoruz. Yeni arama diyoruz. Float'ta seçiyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya 6 tane 9 yazıyoruz. Bazen olmaz. Bazen oyununuz çöker 7 tane yazarsanız. Evet, böyle olursa olmuştur demek. Accept challenge yazıyoruz. Evet, oldu arkadaşlar. Sonra bu görevi tamamlıyoruz. Evet. Bu şekilde tamamlayın. Replay deyin. İsterseniz deyin tabii. Ben yapmayacağım. Menü dedim direkt. 29 milyon 999 bin 940 param oldu. Bu ne kadar geç yaparsanız veya ne kadar erken yaparsanız da değişiyor arkadaşlar. Ama bir saniyede, bir salisede falan yapsanız 30 milyonunuz olur. Şimdi geçelim hız hilesine.
Bir tane odada açacağım arkadaşlar. Fark etmez. Her online'da falan da çalışıyor. Ama ben şu an online'a girmek istemiyorum. Evet. Şunları kapatalım. Evet. Şimdilik. Şu trafikteki arabaları da bir kapatırsak. Tamamdır. GG'ye tıklıyoruz. Ondan sonra burayı çöp bidonuyla temizleyin arkadaşlar şuna. Tümünü kaldır deyin. Evet deyin. Sonra en alta tıklıyoruz. Burası böyle olacak yine. Sadece Anonymous açık kalacak. Buraya tıklıyoruz. 700 yazıyoruz ve Float'ta seçiyoruz. Yeni arama diyoruz. Bekliyoruz. Sonra kaleme tıklıyoruz. Buraya tekrardan da 6 tane 9 yazıyoruz. Ben buraya 7 tane yazacağım. Deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar draglarda falan kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir hile bu. Tabi geri duruyor mu? Onu da şöyle göstereyim sizlere. Genelde durur ama yani bazen de durmayabilir yani. Oyun bu sonuçta. Şu anda kasıyor arkadaşlar bende. Nedenini ben de bilmiyorum. Tekrardan 700 yaparsanız arkadaşlar. Bu şekilde duruyor arkadaşlar araba. Evet, şöyle isterseniz istediğiniz gibi sürün. Arabanızın haşatı çıkıyor ama yine de duruyor arkadaşlar, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun o zaman. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.